Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ev vlogu çekiyorum. Oda vlogu pardon. Şimdi öncelikle odama giriş yapalım. Odama girdiğimizde bir de Süpermen halısı karşılıyor. Burada portremiz ve ışığımız var. Burada bebeklik fotoğraflarım var. Burada bir tane nerfüm var. Burada dolabım var. Evet, Pokemon çıkartmalı. Üstte satrancım, oyuncaklarım var. Buraya gelince akvaryumum var. Balıklarım veterinerde, o yüzden balıklarım yok. Burada kumbaram var. Kumbaramda toplam iki yüz seksen beş lira var. Burada Hot Wheels'larım var. Burada sulu boya ekipmanlarım var. Burada silahlarım ve frisbee'm var. Burası kitaplığım. Geri dönüşüm, Süper Dünya, mikrop avcıları hepsi var. Cumhurla okuyorum bu arada. Burası Hot Wheels garajımda kırıldı. Rafım var. Buraya uzak dövüş eşyalarımı koyuyorum. Buraya yakın dövüş eşyalarımı koyuyorum. Buraya, buraya orta uzak dövüş eşyalarımı koyuyorum. Ve az önce silah yeri olarak gösterdiğim yerde çok çok uzak dövüş eşyalarımı koyuyorum. Sonra bizi ders masam karşılıyor. Bir tane Mickey Mouse'umuz var. Ders lambam, çöpüm, kuş maskeli, matematik şeyim, kalemlik. Burada böyle uçlu kalemim, bunlar, bunlar, bunlar var. Burada çözdüğüm soru bankası, iki tane not vermesi var, ne arıyor? Burada defterim var. Var. Sonra masanın altına gelince burada da telefon dayacağı var. Telefon kılıfım var. Var. Resim defterim var. Ve bir de zaman sayacım var. Burada bir tane kutum var. Şimdi yatağıma geçince üstünde bir tane ışın kılıcı, Nerf mermi kutum, duvara asıp oynadığımız şeyden, ben kıyafetlerim, yastıklarım, örtüm, Noel Baba. Başka neyi tanıtmadım? Ha, bunlar. Spider-Man heykelim, bunlar, bunlar, bunlarımız var. Burası da işte ders çekmecem. Burada AirPod kulaklığım, kalem kutum, diğer kalem kutum, diğer kalem kutum, mendillerim, ıslak mendillerim onlar var. Kapanma. Burada çizdiğim resimler, eski kitaplarım falan var.
Burası yaptığım ödevlerin kutusu. Burada ödevler yapıyorum. Ö- ödevlerimi yapıp buraya koyuyorum. Burası da eşya koyma kutum. Kutum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Odam böyle bir yer. Ha bir de basketbol potam var. O da vlogum böyle, bir tane de case var. O da vlog böyle. O da vlogum böyle.